Depremden korkuyor. Ya depremden daha büyük felaketler var diyorum, kimsenin aklına gelmiyor. Şimdi Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilirse, Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesildi ve seti anlamıyorsunuz. Müslüman olsanız anlardınız. Bu ülkeyi, bütün insanlığı koruyan bir kalkanı düşünün ve orada bir kapı açılıyor. Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimleri nasıl helak oldu? Aynı şekilde hepsinin hastalıkları, belaları, musibetleri ve helak olduğu azap gelecek. Örneğin depremden daha büyük felaketler var diyorum, anlamıyorsunuz. Sizin beyniniz, vücudunuz kurtlanmaya başlayacak. Rahmet kesildiği için vücudunuzdan beslenecek o kurt. Örneğin Sayın Cumhurbaşkanımızın beyni kurtlandı. Beyninde kurt var, beyninden besleniyor. Ve o kurttan kurtulabilmek için kendinizi öldürmek zorunda kalacaksınız. Bir taraftan depremler, afetler, bir taraftan hastalıklar, bir taraftan her türlü bela, musibet, her tarafta ölüm yağacak. Ya bilerek bu kadar olmaz. Alanya'da şerden yana kapıyı açtılar. Adana'da 4 yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi örgütlere yağmalattınız, darbe yapacağız diye. Bunu yok ettiniz, bu sistem çalışıyor. Ya benim anlayamadım, 20 binden fazla video, 20 tane adam çıkıp da olaylara bakmadı ya. Adamlar kapıyı açtılar şerden yana. Türkiye'nin pimini çektiler, kaçıyorlar yurt dışına. Sürekli yapıyorlardı bunu. Allah rızası için yerleri yapıyoruz, şerden yana kapıları açıyorlardı. Yani dünyanın pimini çekiyor. Şimdi sinsi sinsi kaçıyor, eyvah diyorlar. Bu sonmuş diyorlar, yurt dışına kaçıyorlar. Çünkü niye? Yargıya millet teslim etmez bunları. Paramparça eder diye. Ama yok olacak olan da sizsiniz, yok eden de sizsiniz. Ya depremi arayacaksınız. 10.8 diyorum, ya diyor saçmalama. Asrın felaketleri, şerden yana son kapı açılmış ha. Buraya yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet, kaç yüz defa pusulara alındım. 4 tane hayali dosyayla 81 yılla yargılandım. Ayağımı son anda 18. sene ayağımı oraya attım. YouTube'a kayıtlara bakın, devletin gidin arşivlerine bakın. Ney? Cemaat şerden yana son kapıyı açacak. Biz de Allah rızası için oraya yetişiyor. 18 ay ambargo uyguluyorlar. En son dayanamadım. 50 kuruş ya, 50 kuruş Süleymancıların marketi vardı. Çay ve 25 kuruş için çay verdirmediler. Çay, bildiğiniz çay ya, 2018. 50 kuruş para eksik, karşıda fırına ekmek verdirmediler. 15 gün en son dedim biz gidiyoruz. Bizi sattığınız abileriniz sizi kurtarsın. Abilerinizi kim kurtaracak gerçi dedim.
Çektim geldim. Geleceğimiz gün bize yemek getiriyorlar 15 günden sonra. Niye? Biliyorlar, kendileri de biliyor. Dünya alarm verecek. Bilim adamları bizi Süleymancılar yok mu? Bizi sattıkları İstanbul'da ileri gelenler hep yurt dışına kaçıyor şu an. Yurt dışına kaçıyorlar ya. Ondan sonra Alanya bölgesi. Ya işte bu adama ne istiyorsa verek gel. Neye geleyim oğlum? Siirt Dilo'daki cübbemi, sarığımı çöpe attınız, bayrakları çöpe attınız, özel eşyalarımı çöpe attınız, orayı yağmaladınız, itlerini bizi peşimize taktınız, burayı yağmaladınız. Devlet nerede? Valla devletin kendisi de yok olacak, milletin kendisi de yok olacak. Ben 10 gündür yatamıyorum.